bu hayat tasalanmak için endişeler ve kaygılarla boğuşmak için çok kısa. Gel beraber başarıya giden yolu aydınlatan ışık üzmeleri bulalım. Sen hazırsan evren çoktan hazır. Yapman gereken tek şey izin vermek. Ve şimdi... Evet, enerji hisset, enerji hisset, güzel hisset, hisset. Şimdi baş çakrandan aldığın enerjiyi göğüs çakrandan veriyorsun. Ve enerji vücudunu terk ediyor. Aa bayıldı amın, aa çocuk bayıldı. Kardeşim. En sevmediğim danışan tipi. Anında bayılıyorum. Üf. Madem enerjiyi bünyen kabul etmiyor, gelme kardeşim ya. Sikeceğim bunlar da ya.